Muğla'mızla ilgili sorun alanlarından bir tanesi de huzurevimizdi. iki bin on dokuz yılında bir güçlenme testi yapılmış huzurevimizle ilgili. Binanın yıkılıp yenisinin yapılması kararı almış. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'la da Muğla'mızın en büyük sorun alanlarından birisinin bunun olduğunu ifade ettiğimde Muğla'ya yeni bir huzurevi yapılacağını kendisi bize bildirdi. Büyükşehir Belediye Başkanımız da yeni binamızı Kışla'da şu anki taşındığımız yerde yaptığında oraya taşınacağız.
Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ile beraber örnek teşkil edecek paydaş yönetimi yaparak hazırlanan proje kapsamında yoğun bakım odaları dahil olmak üzere doksan altı kişilik rehabilitasyon merkezi, yaşam ve hobi odaları, egzersiz odaları, doktor odaları ve danışmanlık odaları mevcuttur. Huzurevinde ayrıca erkek kuaför, kadın kuaför ve yüz on kişilik yemekhanesi mevcuttur. Tüm bu fonksiyonlara ek olarak işletme senaryoları farklı olacak şekilde tasarlanan yapıda gündüzlü bakım ve aktif yaşam merkezi de Kışla Parkı ile ortak kullanımdadır. Amacımız bu yapıyla sakinlerimizin sosyal ilişkilerini ve günlük aktivitelerini daha iyi gerçekleştirecekleri güvenli, rahat, huzurlu bir ortam sağlamaktır.